Farklı duvar silerek işe başlıyorum. Onu göstereceğim. Çok becerikliyimdir. Çok. En sevdiğim iştir, emin olun. Halı silmek bir, duvar silmek iki. Hoş bu arada hiçbir şey sevmiyorum da. Bu da ayrı. Hadi orayı takalım derken orası bize kalmış. İnşallah sonra çıkmaz. Hı? Oldu.
Bilmem, sen bilirsin. Ama güzel oldu gibi.
Yani en azından rengi değişiyor.
En azından kokusu değişir yani, is kokusu. Evet arkadaşlar. Gene kamerada ben. Hoş geldiniz, sefa geldiniz kanalımıza. Canan bugün, Canan bugün duvarları silmeye karar verdi.
Zaten.
Bazen gelirler Canan'a böyle. Çocuklar var ya, çocuklar ellerini değdirdiklerinde elle hareket şey izleri çıkıyor.
Evet.
Canan'ın da o da çok zıttına gidiyor. Kızıyor.
Hayır.
Bağırıyor.
Şuralar.
Televizyonumuz bile açık. Kapatıyorum ben, kapatıyorum.
Kapattım. Ha, bugün ziyarete gidecektik. Gidemedik. Geç kaldık. Belki akşama gideriz. Bu arada arkadaşımız vardı. Hani Rabia, onun kocası ağaçtan düşmüştü. Ve yatıyordu, ameliyat olmuştu. Ee, şu anda yatıyor, kalkamıyor tabii ki. Onun yanına ziyarete gidecektik. Ama kadın daha Samsun'dan yeni geldiği için tabii biraz işleri var. Evine zamandan beri tozlanmış. Gelelim dedik ama bir eksiğim var mı diye sorduk. Yok dedi. Biz de dışarı çıkar, çıkacağım dedi. Biz de onun için gidemedik. Belki akşama gideriz. İşte böyle. Bugün evdeyiz. Canan, Canan dışarıdaki şeyleri siliyor. Takıntı. Evimiz böyle. Bizim taşınmaktan eşyalarımız mahvet, mahvolmuş durumda. Onun için pek buraları çekmek istemiyordum ama çektim. Taşına taşına eşyalar mahvoldu. Bu eşyalar da başka eşyalar. Eski eşyalar. Attık öbürküleri. Bunları baktık. Bunlar da eskidi. Öyle işte. İdare ediyoruz. Canan Hanım.
Buyurun.
Mümkünse buraları bitir, oraları öyle geç. Ben kalkamıyorum biliyorsun.
Bir şey denedim.
Denedin, dener, denemekle olmuyor, yapmakla oluyor. Çocuğum,
Cücüm.
sen benim dediğimi yap, oraları sonra yaparsın. Benim oturduğum yer aydınlık olması lazım arkadaşlar. Bunalıyorum ben, sıkılıyorum. Her daima kalkamıyorum. Bu arada dizim çok kötü. Eğer ameliyat derlerse hiç şaşırmayacağım. Çünkü ayağım mahvolmuş durumda. Hı. Canan iş başında. Aslında bu koltukları atacağım. Atacağım da yerini dolduramam diye korkuyorum arkadaşlar. Ben borç yapmayı e, sevmiyorum. Daha doğrusu şu anda borç yapamam. Onun için biraz idare etmek zorundayız.
Eşyalar çok eski.
Şimdi silsem o da.
O, o, orası çıkmıyor.
Evet.
Orasını badana yapacağız. Mecbur.
Silsem de bulaşıyor.
Evet, silince bulaşıyor. Arkadaşlar biz soba yaktığımız için burası nedense böyle akıyor. Böyle bak, çok çirkin. Çok çirkin bir görüntü var burada. Ama ne yapabiliriz? Sildik, boyadık. Gene bu kış gene aktı. Benim kızım evi böyle siliyor. Yeni, yeni çıkan şeyleri sevmiyor. Elde silmeyi daha çok tercih ediyor.
Ya o çok, yani yeni mopları bilmiyorum da. Bunun şeyini beğenmiyor.
Böyle. Eskiden böyle silerdik. Yeni şeyler çıkmadan. Ne olur?
Kepenk o.
Ben gök gürlüyor zannettim. Hayırdır diyecek.
Ben bir kere de sileyim. Yeter.
Yeter. Daha nasıl sileceğim? Maşallah baksana yeri kazıdı. Kazıyoruz resmen. Silmiyoruz.
Ha, yarın o.
İşte böyle. E yarın kızım o her gün öyle oluyor. Ev işi tembel işi. Hı, bak böyle oldu. Çok güzel yer değiştirdik. Biz böyle sildiğimiz zaman kıyılacak, böyle yer değiştiriyoruz. Evet. Beni kaldıracaksın değil mi buradan? Evet arkadaşlar. Böyle. Ah ben zor kalkıyorum. Yürüyemiyorum da. Zor kalkıyorum. Bebekler gibi seke seke yürüyorum. Ah, dizim çok kötü. Haydi kızıma. Koltuğumuzda böyle çek yat.
Fırına bakmam gerekti. Ondan.
Evet.
Genelde açıyor.
Evet, ben doğayı, böyle doğayı seyretmeyi çok seviyorum.
Kullanmayız biz bunu.
Ayağım böyle camdan bakınca dağlar gözüküyor. Orman gözüküyor. Çok güzel arkadaşlar. Bakın çok güzel. Aslında evimiz çok güzel. Ama
İkinci.
ikinci kat.
Değil mi? Kadın süt getirdi.
Evet.
Neredeyse hastaneye konuldu.
Kapı. Kapımıza kadar süt geldi. Oh. Sonra kamerada bir şeyler oldu. Ne oldu?
Ne gibi?
Ne bileyim böyle bir yuvarlak halkanın içerisinde
Odaklanma şeyi.
e, odaklanıyor. Ben pek anlamıyorum arkadaşlar. Ben ancak dağları böyle ormanları seyretmeyi seviyorum. Yani bu merdivenlere bile çıkamıyorum ama buranın manzarası yüzünden çekiyorum. Canan,
Efendim.
kızım canım benim, buraya çekmiyor muyuz?
Çekeceğiz bir dakika.
Çekeceğim diye kalktım ben. Bak böyle Canan karanlıkta kal.
Anladım. Bu tarafa çekecektim.
Şey olunca karanlık oluyor. Öyle. Niye karanlık oldu?
Işık var değil mi annem arkada?
Evet. Sen ah bacak. Ah yaşlılık çok kötü arkadaşlar. Yaşlılık çok kötü.
Yaşlanmayın.
Canan kamera karardı.
Ekran, ekran ışığı kararmıştır.
Evet niye?
Yukarıdan aç açıyorsun ya.
Aa, aslında yeni silmişti Canan yerleri. Bugün yer değişeceğim diye tekrardan silmeye karar verdi. Vallahi Canan ha. Canan'ın bütün derdi temizlik. Dışarı git temizlik, içeri gel temizlik. Ne yapsın zavallı?
Bırakmıyor yakam.
Ha?
Yakam bırakmıyor.
Yakanı bırak. Ananın karnından temizlikle mi doğdun evladım? Gene karardı bu.
Karardı söz. Karardı köz, tükendi söz diye. <laughs> Kalkın gidin siz yatacağız biz.
Öyle demişti değil mi? Kim demişti? Bir eniştemiz vardı. Hadi rahmet okuyalım ona. Allah rahmet eylesin. Bir eniştemiz vardı.
Öyle derdi. Akşam oturmaya giderdik bazen. Karardı köz derdi. Ah ayak. Ah ayak, ah ayak. Evet arkadaşlar. Herkes diyor ki sen diyor daha yaşlanmadın diyor ama ben yaşlandım. Yavaş yavaş çöküyorum ve gideceğim herhalde bu gidişle. Allah gecinden versin ama.
Allah gecinden versin.
Ben daha torunlarımı gördüm. Onların askerliğini göreceğim oğlumun. Ondan sonra e, kızlarımın daha evliliğini okuduğunu göreceğim. Kızımın kocasına kavuşmasını göreceğim.
Ha.
<laughs> Ay. Hem dramatik hem komik.
Trajik.
Trajik.
Trajikomik.
Bu tarafa bakınca karanlık gözüküyor canım. Karardı köz. Bir tane de abimiz vardı. Bize seyrederse eğer selam olsun onlara. Oturuyorduk böyle ailece tabii ya. Onlar bize gelirlerdi, biz onlara giderdik İstanbul'dayken. Ondan sonra derdi ki, Sevim bacı, sizi bu akşam buradan almaya gelecekler mi derdi. <laughs> Ay, şaka takılırdı tabii.
Oturduysa.
Çok iyi bir insandı. İyi bir insan. Onlar köydeler değil mi canım? Kastamonu'dan onlar. Onlar Kastamonu'da. Biz Sinop'tayız. Herkes yerini değiştirdi. Mecburen, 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 mecburiyetten. Ben gene efkarlandım. <laughs> Ay. Dün bizim e, gene Canan'ın şeyine geldik arkadaşlar.
Hayır.
Yürüyüş yaptık. Yürüyüş yaparken bizi bir tane e, can dostumuz, e, dışarıda yaşayan sessiz kullarımızdan biri yanıma geldi ve ben onu severken çok beni sevdi herhalde. İlk defa <laughs> beni herhalde şeyler seviyor, dört bacaklar seviyor. Sessiz kullarım hep benim yanıma geliyorlar. Ben onu seviyordum, Canan çok korkuyor. Tabii köpek, bir tane İstanbul'da köpeğe Canan ısırmıştı. Böyle çok acayip bir yerinden. Ondan sonra onun için Canan çok korkar. Ama ben korkmuyorum. Çünkü artık köpekler E, dil, dil, dili olmayan varlıklarımız ısırmıyor. Artık iki bacaklı insanlarımız ısırıyor. Arkadaşlar. Onun için ben korkmuyorum. Onu severken, Canan korkarken kamerayı e, isteyerek değil istemeyerek yere çevirmiş. Yani bir süre yerleri çekmiş. Rahatsız olduysanız kusura bakmayın. Canan'ın şeysi bu. Evet, tertemiz oldu evimiz. Evimiz boş. Fazla eşyamız yok burada. Çünkü eşyalarımız taşına taşına mahvoldu evim gibi. Olsun, böyle de güzeliz biz. Yeter ki huzurumuz olsun. Evet, bu da eski stil halı. En sevdiğimiz kışlık halımız. Diyeceksiniz ki ne çekiyorsunuz? Evi çekiyoruz. Bu sefer de evi çekiyoruz. Büyük Sinop'taki ev. Dağlar. Keşke halıyı çekmeden önce onu çektim.
Yok. Alacağım şöyle.
Evet arkadaşlar. Bir tane masamız var. Masamızı da camın önüne alıyoruz. Böyle. Bak burayı karanlık kalıyor. Böyle geldiği zaman aydınlanıyor. Evet arkadaşlar. Böyle. Burada da dağları görüyorum. Onun için bir tane küçük koltuğum var. İki kişilik. Onu oraya aldıracağım. Orada oturacağım. Oradan dağları daha güzel görüyorum. Hı. Evet.
Hadi bir de oradan şarkı söyle.
Ne söyleyeceğim?
Dağlar duman böyle.
Yok, onu demeyeceğim.
Geçti zaman böyle.
Dağlar seni delik delik delerim diyeceğim ama ses yok. Ses şey maşallah. Borazan. Öyle şeyim yok. Ara sıra atıyorum, onlar da gülüyorlar bana.
Dağlar seni delik delik delerim, delerim. Ama bu kadar. Ses yok çünkü.
Böyle böyle seriyordum değil mi?
Nasıl istiyorsan öyle ser. Evet, şöylemesine.
Öyle uzun seriyordum.
Canım.
Anne. Hı.
Görüş, görüşürüz kızım.
Görüşürüz. Yani şimdi dakikasını göremiyor musun?
Dakikası. otuz dokuz dakika. Ya ben arkadaşımın evine gideceğim orada. Orayı da göstereceğim. Arkadaşımı göstereceğim. Canım kızım benim. Onda o da benim bir manevi kızım sayılır. Tek arkadaşımız, tek komşumuz o çünkü. Canan. Şimdilik sana kolay gelsin.
Hı hı.
Görüşeceğiz.
Görüşürüz.
Görüşürüz bak. Baksana bana.
Ha, görüşürüz. Kapını sal.
Görüşürüz.
Yine burayı çekiyorsun. Hiç olmamış bir şey. Evet arkadaşlar. Biz arkadaşımıza gidiyoruz. Tamam, biraz zor çıkardım ama kenara gel.
Niye?
Orta şerittesin.
Ha. Ay be. Geçmiş olsun desene.
Evet. <laughs> Kaldım. Geçmiş olsun. Hasta ziyaretine geldik.
Bu kadar mı?
Yapmıyor işte o çene.
Şey yapacağım desene. Bize e, teker sandalye lazım arkadaşlar. Yardımcı olabilirsiniz. Ondan sonra hmm, ben durumu anlatayım. Benim işim ağaç cevizden toplamaya gitti kendi köyünden. Ondan sonra ağaç cevizden düştü. Hem dil kırıklarına var, hem kaburga kırık da var. Hem e, ayaklarına biraz şey varmış. O yüzden hani yardım istiyoruz. Yardım ederseniz çok seviniriz. Yardım etmezseniz yine sizin duanız bize çok ediyor. Teşekkür ederim.
Duacınıza ihtiyacımız var.
Aynen.
Dualarınıza.
Dualarınıza ihtiyacımız var.
Sizin dualarınızı eksik etmeyin.
Ben sandalyeyi sürüştürdüğüm zaman on sene yirmi sene sandalyeyi yaladım.
Yemin et.
Abi.
Niye konuşturmuyorsun o zaman?
Sen yalan sandalyeyi.
Ne istiyorsun?
Tamam, ne güzel işte.
Sen çekme ha.
Tekerlekli sandalyeye ihtiyacımız var.
Araba yani bu benim yıllar oldu.
He?
Araba.
Doğru diyorsun. Biz de yazdık. Sıraya girdik.
Evet.
İnşallah. Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Sizden çokça dua istiyoruz. Allah bütün hastalarımıza şifalar versin. Sizi seviyoruz. Allah'a emanet olun. Desteklerinizi bekliyoruz.